Diyorsunuz ki öğlen bu saate kadar yattın. Ne ara işleri yaptın diye. Sabah 6'da ben bir şokla uyandım arkadaşlar. Kerem kendine kahvaltı hazırlarken yaptığı koca bir cezve Türk kahvesini o beyaz ankastreme, ankastre camımın içine, halıya, dolaplara dökmüş. Sıçramış yani. Resmen orayı görünce Firdevs Yöreoğlu gibi ağzım kaydı. Kalktım bir güzel saat 6.30-7'ye kadar oraları sildim, süpürdüm. Ankastrenin içini söktüm, temizledim. O arada da girmişken sildim, süpürdüm bir güzel. Ondan sonra yattım. Onun için şu anda işim yok ama o sabahki görüntüyü çekmediğime çok pişmanım da sinir krizinden çekemedim.
Öyle mi aynı?
Ya koymuyorlar ki bir gezelim ama akrabalarından hiçbir kaçak yok ya. Bu da arada görünen görümceleri. <laughs> Canım sen bu çeteye katılmazdın.
Nereden çıktın? Nereden çıktın? Ben zaten hep buradaydım.
<laughs> Biz de piton gelinimizi özlemiştik.
Maltepe böyle oluyoruz. Saçlarımı kestirdim. Geldi.
Halamın oğlunun paraları nereye gittiği belli. Siz de uyuyun hala.
Aynen.
Lan bu tükürdüğümün evinde benden başka kimse yok. Selim! Kolun mu çarptı cezveye? Peki ya gazımızın çakmağı bir daha çalışmazsa? Yenisini alırsın tabii. <laughs> Ama yalnız ben o görüntüyü görünce ağzım kaydı yana. <laughs> O porselen tabak çizilsin de pö senin gözün kör olmuyor. Ay ay Allah'ım, her akşam saati şaşmıyor. Eren hadi eve gel balım. Paşa.
O da oradan.
Ben bilmiyorum anam, artık sayfamı sana kapat. Sayfamı
Nesli'ciğim gelen sana bir bidon yaprağı görüyor musun, derdine düşmüş.
yarısını sana gönderdim Leyla'cığım.
Nesli desene sana koltuk takımı, halı perde geldi. <laughs>
O zaman kız.
Kız ben demiyorum ama bu karı diyor diyor sonra benim üstüme atıyor.
Hayır. Neslihan demiyor mu bizim için? Ha, sen onları bir yere çağırma. Biz ikimiz baş başa oturalım diyor değil mi Neslihan? Ha, Kadir öyle diyor. Neslihan diyor ki bunların ikisini çağırma, biz baş başa oturup çay içelim.
Aa, dedikoduya bak, yalana bak, yalana yalana.
Diyor ki sen çay
Az önce Nesli arka balkonda çocuklarıyla oturuyordu. Dedi ki aile saadetimi kıskanıyorsunuz. Özlem abla da dedi ki 2 dakika sonra saç başa girer onlar dedi.
Hayır, bizi çağırmayacakmış. Kadir'e gelecekmiş.
Kız kıskançlıklarından iftira atıyorlar. Bu karı var ya çok fena. Nesli abi seni çekemiyor.
Hayır.
Niye söylemiyor onlar, ben söylüyorum da. Ay benim adım çıkmış, adım adım.
Gördün mü bak? Kadir'in dediğine inandı.
Tabii sen...
Biz o zaman... Ama bak onu demeyecektin. Tamam da bak o kelimeyi kullanmayacaktın.
<laughs>
Demeyecektin senden bunu beklemiyorum diye. Hayır
Ama dedi işte.
demeyecektin.
<laughs> Hepsini abla Özlem abla ortalığı karıştırdı. Aa, kadın dedi ki orada aile saadeti yaşıyoruz. O da oradan diyor ki 2 dakika sonra saç başa girerler. Bak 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 bak. Duyan da diyecek ki her gün saç başa giriyorsunuz.
Görüyorsun değil mi ortalığı karıştırıyor, kızıştırıyor, sonra çekiliyor ortalık.
Ay apartman ben mi kızıştırıyorum?
Bu var ya, kadın olsa yuva yıkar ya.
Ben erkek halimle de yıkıyorum, sen merak etme. <laughs> Yeter ki gözüme bir yuva kestireyim.
Kestirdim zaten. Ne vardı dün?
Evet, alt komşu Melek abla bir senedir, 2 senedir burada oturuyor. 2 senedir bize kuru püskevit dayıyor. Şimdi misafirlerine peynirli su böreği yaptırttırmış. Bir de kıymalı, burnunuzdan gelsin o kıymalar. Nesli gör gör. Bize 2 senedir petibör yedirtiyor Melek Hanım. Misafirlerine kıymalı su böreği yaptırtmış. Oo! Nesli bile en azından o kötü cheesecake'lerden alıyor. <laughs>